Survivor All Star'dan elenen isim belli oldu. Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizden ricamız videoya bir like bırakmanız ve kanala abone olmanız. Böylelikle Survivor ile ilgili içeriklerin devamı için bize destek olabilirsiniz. İlk turda Batuhan'la Seda, Ogeday'la Özgür düello oyunu oynadı. Batuhan Seda'yı farklı bir skorla 4-1 yendi ve Survivor'da kalmayı garantiledi. Özgür ve Ogeday düellosu ise çekişmeli geçti. Özgür Ogeday'ı sallasa da yıkamadı ve oyun 5-3 Ogeday'ın lehine bitti. İkinci turda ise Özgür ve Seda düellosu vardı. Son düelloda rakibine yenilerek Survivor All Star'a veda eden isim Peki siz bu düello sonucu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce All Star'a kim veda etmeliydi? Videonun altına yorum bırakarak görüşlerinizi bizimle paylaşmanızı istiyoruz arkadaşlar. Survivor ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmayın.